Gün ortası devam ediyor. Kısa bir aranın ardından sayın seyirciler, Konya'da Uluslararası Anadolu Ankası iki bin yirmi bir tatbikatı devam ediyor. Şimdi tatbikat alanında bulunan muhabirimiz Merve Şahin'e dönelim. Tatbikattan yansımaları, izlenimlerini ona soralım. Merve, kolay gelsin.
Gülden Kalecik Demirtaş, sizin de belirttiğiniz gibi şu anda kameraman arkadaşım Atilla Uslu ile birlikte Konya'da üçüncü Ana Jet Üssü Komutanlığı'ndayız. Biz de şu anda e, Anadolu Ankası, Uluslararası Anadolu Ankası iki bin yirmi bir tatbikatı kapsamında aslında biz de bugün buradayız. E, tatbikatın başlamasına saatler kaldı ancak onun öncesinde Türk Yıldızları ve Solo Türk'ün e, biz basın mensuplarına özel bir gösterisi şu anda aslında yaşanıyor. E, hemen arkamda aslında havalarda, havada da şu anda uçuş yaptıklarını söylemek mümkün olacaktır. Ee, ben biraz tatbikatın detaylarından bahsedeyim bu esnada. Aslında bu tatbikat iki bin dokuz yılından beri yapılıyor. Ee, aynı zamanda gerçeğe yakın bir harekat ortamını, yani personel kurtarma görev kuvveti unsurlarının da e, amacı anlatmak adına bu tatbikat düzenleniyor. Şu anda da çelik kanatlı e, Türk Yıldızları gösteri uçuşunu devam ettiriyor. E, tatbikatta jet uçakları, havadan erken e, ihbar uçağı, ulaştırma uçakları, insansız hava araçları, e, tabii ki Atak ve TUSAŞ'ın ürettiği Atak ve Anka'da e, bu tatbikatta yer alıyor. Aynı zamanda bu tatbikatta bir ilk de yaşanacak. E, Anadolu e, yine aynı zamanda TUSAŞ'ın ürettiği Hürjet eğitim uçağı olarak yerli ve milli e, üretilen Hürjet de bu tatbikatta yer alacak. Tatbikatta ilk defa kullanılacak aslında Hürjet. E, bir atış yapmayacak ancak bir eğitim uçuşu gerçekleştirilecek. Tatbikatta Atak ve e, Anka uçaklarının da e, atış yapması bekleniyor aslında. E, tatbikat dediğimiz gibi iki bin dokuz yılından beri gerçekleştiriliyor. Şu anda da e, Konya'da üçüncü Ana Jet Üssü Komutanlığı'nda gerçekleşiyor. Tatbikatın amacında ise e, personel kurtarma ve e, helikopter e, denemek bu tatbikat amaçları arasında yer aldığını söylemek mümkün olacaktır. Dediğimiz gibi şu anda da e, tatbikatı öncesinde Türk Yıldızları'nın e, gösteri uçuşu ekranlarınıza geldi. Kameraman arkadaşım Atilla Uslu ile birlikte şu anda bize tatbikatın bulunduğu noktadayız diyelim. Birazdan da bir saate yakın bir süre sonra da tatbikatın başlayacağını söyleyelim ve sözlerini size bırakalım.